Herkese merhaba. Bugün ismi PSP emülatörü olan Google Play uygulamasına göz atacağız. Bu uygulama PSP'nin emülatörü. Mesela PSP'ye olan oyunların burada CSO dosyasıyla çalıştırmanızı sağlıyor. Mesela PSP'ye crack yaptıysanız internete indirdiğiniz bir oyunu yükleyebiliyorsunuz içine CSO dosyalarını. O yüklediğiniz CSO dosyalarını aynısını tablette yapıyorsunuz. Yani PlayStation PSP'yi, yani daha şey açılımı PlayStation Portable, bunu tablete taşımışlar. Şimdi uygulamamız şu. <clears throat> Bu uygulamayı indirdikten sonra böyle kalmıyor. Yani bu uygulamayı indirdikten sonra bir yere girip oyun indirmenizi şey yapmıyor. Buradan siz de yükleyebilirsiniz ama benim sitesi bunun Download'dan ben mesela indirdim bir tane. Ben 10'in bilmem ne oyunu test etmek amaçlı yükledim. Ve oyun sorunsuz çalıştığını gördüm. Şimdi size baştan sona kadar detaylı bir anlatım yapacağım. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a girelim. Ondan sonra bu uygulamayı indirelim. Ondan sonra RAR dosyasını da indirelim. İndireceğimiz siteden RAR olarak çıkacak. Buraya RAR yazacaksınız. Ondan sonra çıkan ilkini ya da bilmem kaçını, yani ben bunu kullanıyorum şahsen. Daha güzel geliyor bana. Ondan sonra Google'a girip buraya PSP Ben on Protect Earth bilmem ne bilmem ne yazıyoruz. Ondan sonra emuparadise.me adresine giriyoruz. Buradan indiriyoruz. PSP için buymuş. Alta iniyoruz. 472 küsür megabayt. Buradan indiriyoruz. Direkt download link. Ben şimdi indirmeyeceğim. Çünkü ben indirdim. Bunu indirdikten sonra RAR'ın çıkarın. Ondan sonra bir de partları var. Partlarını da çıkarmanız gerekiyor. Partlarını teker teker çıkarıyor program. Ondan sonra çıkan ISO dosyasını, yani CSO dosyasını PSP emülatörüyle açıyoruz. Mesela şimdi geldik. Buradayız.
Bir dakika arkadaşlar. Buraya girdiğinizde burada download yerine girip indirdiğiniz klasöre açıyorsunuz. Yani açtığınız buradan gözüküyor zaten. Buradan giriyorsunuz şeylerine. Ondan sonra çıkardığınız dosyanın içine giriyorsunuz. Ben de orada direkt çıkarıyor.